Rezum prostatın 5-10 yıl daha önceki haline gelmesi gibi düşünebiliriz. Prostat içerisine böyle bir cihazla şu iğneyle buhar veriyoruz. Prostat içerisindeki etkilediği bölge yavaş yavaş vücut tarafından emiliyor ve bu şişlik 3-4 hafta sonra prostatı küçültecek şekilde prostatın eski haline, yani daha küçük formuna dönmesini sağlıyor. Bu da dolayısıyla prostatın özellikle meni boşalmasını bozmuyor. Bunun dışında prostatın zarının hemen kenarında olan sinirlere zarar vermiyor. Niçin? Çünkü ucundan buhar vermiyor, yandan veriyor. Ucundan verseydi prostat zarına gelme, zarın dışındaki sinirlere etkileme potansiyeli olabilirdi. Onun için yan tarafından hale şeklinde veriyor. Dolayısıyla hassas sinirlere de etki etmiyor. Meni boşalma kısmında ise prostatın su buharına verdiği cevap kişiden kişiye değişebiliyor. Bazı kişiler oldukça fazla küçülerek meni kaçmasına sebep olabiliyor. Bu 10 kişiden birinde ikisinde olabiliyor. Ama büyük bir oranda bu gerçekleşmiyor. Doğal yapı tamamen korunmuş oluyor. Onun için genç hastalarda, çocuk düşünen hastalarda veya bu konuyu önemseyen hastalarda su buharını kullanmaktayız.